Haftanın ilk işlem gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, geçen hafta Cuma günü Trump Çin'e yönelik yeni tarifeler başlatacağını söylemişti ve bu yönde A B D borsalarında yüzde üçü aşan düşüşler oldu. Akabinde de Cuma günü yine piyasalar kapandıktan sonra Trump bu tarifeleri yüzde yüz seviyesine çıkaracağını ve bir Kasım itibariyle bunları başlatabileceğini söyledi. Bu yönde de hafta sonu açık olan kripto para ekosisteminde adeta bir çöküş yapıldı. Ciddi anlamda bir vurgun yapıldı. Bir saat içerisinde yirmi milyar doların üzerinde varlık likide edildi. Şimdi haftaya girerken tam da pazar günü vadeli piyasalar açılmadan hem Trump'tan hem de yardımcısı Vance'den önemli açıklamalar geldi ve bu açıklamalar neticesinde Çin'le müzakereye devam edecekleri sinyalini verdiler. İşte bu sinyal ışığında piyasalar, yani A B D borsaları cuma günkü kapanışta verdiklerinin yaklaşık yarısını almış durumda. Piyasalar haftaya biraz pozitif başladı. Şimdi Çin ile Amerika arasındaki hikayeye bakalım. Asıl hikaye burada Amerika ticaretinde Çin'e karşı önemli bir açık veriyor. En büyük açığını Çin'e karşı veriyor ve Trump da bu tarifelerle bu açığı bir miktar kapatmak istiyor. Diğer olgu ise yine Amerika Birleşik Devletleri nadir toprak elementlerinde ciddi anlamda Çin'e bağımlı ve Çin de dünyadaki nadir toprak elementlerinin yüzde yetmişini elinde bulunduruyor. Bu da Çin'in elinde önemli bir koz. İşte Çin de Amerika'ya karşı bu kozunu kullanmak istiyor ve baktığımızda iki ülke arasında bu yönde önemli bir mücadele, önemli bir ticaret savaşı var. Daha önceki dönemde de Trump göreve geldiğinde bu savaş şiddetlenmişti. Akabinde Biden döneminde de bu savaş devam etti. Ancak e, Trump yeni e, başkanlık döneminde, yani bu son başkanlığında işi biraz daha kızıştırmış durumda. Şimdi sonuç olarak baktığımızda aslında ekonomik anlamda iki ülke de birbirine şu an itibariyle bağımlı durumda. Bu şekilde karşılıklı zıtlaşmalar olabilir ama nihayetinde ticaretin bir şekilde devam etmesi gerekiyor. Çünkü Amerika'daki çok sayıda şirketin Çin'de yatırımı var. Çin'in yine Amerika Birleşik Devletleri'nde var. İki ülke arasında ciddi bir ticaret hacmi söz konusu ve bu yönde de burada çok ciddi sonuçlar çıkacağını beklemiyorum bu ticaret savaşları noktasında. Ama tabii Trump maalesef arkadaşlar çok dengesiz, farklı şeyler, farklı söylemlerde bulunabilir. Hatta farklı kararlarda alınabilir. Bu senaryoya da açık olmamız gerekiyor. Yani akıl diyor ki iki ülke birbiriyle dostane ilişkilerini ve ticaretini devam etsin. Ama ortada akıl yoksa işler farklı yöne kayabilir. Bu senaryoyu da, yani olumsuz senaryoyu da bir kenarda tutmakta fayda var.
Evet, Çin diyor ki tarife savaşı istemiyoruz ama bundan da korkmuyoruz. Yani biz ticaretimizi işte Amerika Birleşik Devletleri ile yapamazsak diğer ülkelerle yaparız, kendi başımızın çaresine bakarız diyor. Bu şekilde Trump'ın yeni tarife savaşına yönelik bu şekilde bir söylemde bulundular. Evet, şöyle kıymetli metallere dönelim. Gümüşte ilginç şeyler oluyor. Londra borsasında gümüş tarihi rekorlar kırıyor. Çünkü burada arkadaşlar fiziki anlamda gümüş kalmadı ve bu yönde de bir sıkışma söz konusu. Yine Hindistan'ın e, gümüşe yönelik ciddi bir talebi oluştu ve gümüş tarafında yükseliş var. Amerika ile Londra arasındaki piyasalarda önemli bir fark oluşmuş ve bu yönde de arkadaşlar gümüşte yukarı ciddi bir sıçrama olduğunu görüyoruz. Dalga boyu yüksek, yani düzeltmeler de yüksek oluyor ama genel anlamda gümüşte yukarı yönlü bir hareket söz konusu. Şöyle bu grafiği daha önceki en önemli videom dediğim videomda da paylaşmıştım. Gümüşte tarihsel olarak baktığımızda iki dönem gümüş böyle elli dolarlı seviyelere geldi. Oradan ciddi dönüşler yaşadı. Bu Hunt kardeşler döneminde olmuştu. bin dokuz yüz yetmiş seksenli yıllarda Hunt kardeşler gümüşü arkadaşlar elli dolar seviyesine kadar taşımıştı. Sonrasında yine iki bin on birli yıllarda gümüşte elli dolar seviyesine yaklaşmıştık ve yine bu üçüncü döngüye geliyoruz. Burada da gümüş tekrar elli dolar seviyesine gelmiş durumda. Önceki döngülerde de gümüş dip seviyelerden yaklaşık olarak on iki kat yükselmişti ve son dip gümüşte on bir nokta altı dolar seviyesi pandemide görülmüştü. Bu dibi baz aldığımızda gümüş yine bu dip seviyeden on iki kat yükselirse gümüş fiyatları yüz elli üç dolar seviyesine kadar gidebilir. Ve şöyle biraz daha kısa dönemli dört saatlikte baktığımızda gümüş daha önce bu yükselen kanalı yukarı doğru açtı ve kanalı açtıktan sonra yukarı yönlü hareketine devam etti. Bizim elli seviyemiz vardı. Burayı da açtı ve bugün itibariyle elli iki seviyesini de gördü. Ve şuradaki mini trend üzerinde yukarı yönlü hareket devam ediyor. Mini trendin desteği ilk etapta kırk dokuz yetmiş altı seviyesi. Burayı takip ediyoruz. Ve yine burada kırk dokuz elli yedi üzerinde kaldıkça yeni hedefimiz elli beş otuz beş seviyesi. Ve ben yıl sonu gümüş hedefimiz kırk beş dolar dediğim zaman nasıl olur diyorlardı arkadaşlarımız yorumlarda. Ama işte bu hedeflerde sapıldı.
E şimdi burada ne var? Yani buradaki asıl hikaye, yani gümüşteki veya altındaki kıymetli metallerdeki asıl hikaye arkadaşlar belirsizlik. Onu da size grafik üzerinde şöyle göstereyim. Dünya Belirsizlik Endeksi ki I M F'nin verdiği bir grafik. Şöyle görüldüğü gibi yüz seviyesinden şu anda beş yüz seviyesini aşmış, altı yüz seviyelere ulaşmış durumda. Belirsizliğin kaynağı, asıl kaynağı ne? İşte dünya ekonomilerinde özellikle burada büyük borçlanma, devletlerin büyük borçlanması ve tahvillere duyulan güvenin azalması. Yine Trump faktörü, işte küresel ticaret savaşları baktığımızda aslında bu küresel belirsizliği önemli ölçüde Trump arttırdı. Şöyle iki bin yirmi dört sonundan sonra bu küresel belirsizlik endeksi çok ciddi bir şekilde artmış durumda. İşte belirsizlik ortamında, yani gemiler denizde bir fırtınaya yakalandığında ilk güvenli limanı kendine ararlar ve oraya sığınırlar ve böyle bir hakları var. İşte insanlar da, portföylerde, bankalarda, sermayede bu tip durumlarda kendine güvenli liman arar. Güvenli liman kim? Altın başta, ondan sonra gümüş geliyor. Neden bunlar güvenli liman? Çünkü sınırlı varlık ve tarihsel anlamda da önemli bir işlevi söz konusu. Ee, özellikle altın bu anlamda tarihsel anlamda önemli bir değişim aracı. Ve gümüş de, o da sınırlı. Tabii altından daha fazla miktarda ve bu yüzden de zaten fiyatı düşük. Ama gümüş de tabii sanayide de kullanılıyor. İşlevi büyük. Altının tabii takı özelliği var ama gümüşte bu sanayideki kullanım olgusu da söz konusu. Bu yüzden e, gümüş böyle altınla, önce altın gider, arkasında gümüş gider. Evet, tablo bize bunu net bir şekilde gösteriyor. Şöyle hemen gram gümüş isteniyor. E, onu da arkadaşlar gösterelim. Gram gümüşte bizim altmış yedi seviyesi vardı. altmış yedi seviyesini açtık. Artık burada yetmiş beş, doksan dört ve seksen beşli seviyeler bizi bekliyor. Peki olası düşüşlerde ne yapmamız gerekiyor? T L bazında altmış yedi T L'ye gelirse bir alım fırsatı olarak görülmeli burada e, gram gümüş. Altında da e, bu günlük grafik yukarı yönlü trend hareket devam ediyor. İşte geçen hafta İsrail ile Hamas arasındaki anlaşma olgusu ile beraber altında yüzde iki buçuğa yakın bir düşüş oldu. Altın burada dört bin altmış dolarlı seviyelerden üç bin dokuz yüz elli dolara kadar geriledi ama tekrar bir alım fırsatı oluştu. Ki daha önce de konuşuyorduk, işte altın burada dört bin doları aştıktan sonra özellikle arkadaşlar şunu ifade etmiştik. Burada olası düzeltmeler, yüzde iki ve üçlük düzeltmeler alım fırsatı olarak kullanılmalı. Altın almayanlar için yüzde iki üç düşüşü mutlaka kullanın diye ve altın dört bin yüz dolar seviyesini aştı, gidiyor. İşte bu belirsizlikten kaynaklı olarak gidiyor. Gitmeye de devam edecek. Altında da ben daha önceki en önemli videomu, onu izleyin arkadaşlar. E, başlığı en önemli videom. Birkaç video altta.
Onu izleyin. Altında da önümüzdeki dönemde bunun tabii tam zamanını kestiremeyiz. Bizi ons bazında sekiz bin dolar bekliyor. Ve altında artık dört bin destek. Şöyle dört saatlikte biraz daha e, ayrıntılı bakarsak şuradaki tepe bölgesi ilk desteğimiz dört bin altmış. Onun da altında artık dört bin psikolojik önemli bir destek. Ve onun da altında şu yükselen trendi takip ediyoruz. Gerçi yükselen trendten biraz uzaklaşmış ama yükselen trendinde desteği üç bin dokuz yüz elli seviyeler. Yani daha önceki şuradaki dip bölgesine denk geliyor. Gram altında orada da bizim hedefimiz olan beş bin altı yüze geliyoruz. İşte burada arkadaşlar gram altın tarafında da beş bin dört yüz otuzlardan geldi arkadaşlar. Güzel bir beş bin iki yüz seksenli seviyelere önemli bir alım fırsatı verdi. İşte burada da yani hem gram altında hem ons altında işte yüzde iki üç düşüşleri kaçırmayın dedik arkadaşlar. Evet, yeni bir düzeltme olur, olursa yeniden bunu kullanmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. beş bin altı yüzün üzerinde bizini bekliyor. altı bin üç yüz seviyesi bekliyor olacak. Evet, gelelim A B D borsalarına. A B D borsalarında bu ticaret gerilimi tekrar borsalarda bir kaygı oluşturdu. Cuma itibariyle ciddi panik satışlar da gördük. Ve Morgan Stanley diyor ki S and P beş yüz eğer ticaret gerilimi çözülmezse özellikle Çin ile Amerika arasında S and P beş yüz yüzde on bire yakın düşebilir diyor. Bu uyarıyı yapmış. Ve tabii gözümüz kulağımız bu tarafta olacak. S and P beş yüz bu günlük grafik işte Cuma günü itibariyle S and P beş yüz şuradaki zirve seviyesinden tam altı bin yedi yüz altmışlı seviyelerden geldi arkadaşlar. Şöyle altı bin beş yüz elli iki seviyesine şu bölgeler destek bölgesi, önceki dip bölgesi buralara geldi. Buradan tekrar destek bulduğunu görüyoruz ve geçen haftaki kaybının, yani günlük o cuma günkü kaybının, hafta bazında söylemiyorum, cuma günkü kaybının yaklaşık yarısını almış durumda ve tekrar bu yükselen kanalın içine girme çabasında. Bu yükselen kanalın içine girip yoluna devam ettirdiği takdirde altı bin dokuz yüz altmış sekiz ilk hedefimiz, yani yaklaşık yedi bin dolar, akabinde de yedi bin beş yüz dolar seviyesi ana hedef olmaya devam edecek. Destek olarak da işte daha önce gelip döndüğü bölge altı bin beş yüz seviyeleri takip etmekte fayda var. Nasdaq tabii bu kanalın taban seviyesine kadar geldi buradan.
destek buldu. Nasdaq da bu kaybının bir kısmını aldı. Burada da desteğimiz geçen hafta Cuma günü gelip kapattığı yer yirmi dört bin iki yüz, direnç de yirmi beş bin yedi yüz seviyesi, yirmi beş bin yedi yüzün aşılmasıyla yirmi sekiz bin seviyesi gündeme gelecek. A B D borsalarında almış olduğumuz Nvidia yüzde iki nokta seksen sekiz primli ve yüz seksen dört seviyesinin üzerinde. Palantir yüzde sıfır kırk yedi primli, e, yani Cuma'ya göre o da yüz yetmiş altı seviyesinde, yüz seksen sekiz aşılırsa yeniden yeni rekorlar görmeye devam edeceğiz. Avgo güzel toparlandı. üç yüz yirmi üç desteğine geldi. Güzel bir alım fırsatı verdi. Burada da üç yüz yetmiş dört aşıldıktan sonra dört yüz yirmi dokuz hedef olacak. üç yüz yirmi üç desteğini takip etmeye devam ediyoruz. Oracle'da güzel, o da iki yüz doksan altı seviyesinin üstüne çıktı. Burada da üç yüz kırk beş önceki zirve seviyesi hedef. Tesla yeniden toparlanıyor. dört yüz yirminin üstüne çıktı. dört yüz yirmi üzerinde kaldıkça dört yüz altmış sekiz ve beş yüz dört hedef olacak. Reddit önemli bir düzeltme yaşadı ve burada yüz doksan yedi bölgesinde tutunma çabasında, yüz doksan yedi üzerinde kaldıkça yeniden önceki zirvelere doğru iki yüz seksenli seviyelere doğru hareket edecektir. Bu hisselerimizi şu an itibariyle tutmaya devam ediyoruz. Gelelim kripto para ekosistemine. İşte hafta sonu kripto para ekosisteminde ciddi bir çöküş gördük. İşte Trump'ın bu söylemi, ama Trump'ın söylemi bahane edildi. Çok piyasada tabir yerindeyse bir vurgun yapıldı. Ve kripto para ekosistemi total bir tüm kripto varlıklar dört nokta on üç trilyon dolar seviyesinden üç nokta yirmi dört trilyon dolar seviyesine kadar, yani bir trilyon dolarlık bir burada, e, kayıp yaşatıldı. Tabi hızla piyasa, e, toparlandı ama eski seviyesine gelmedi. Burada üç nokta yetmiş bir trilyon doları takip ediyoruz. Ve yeniden bu kanalın içine girdikten sonra, e, durum normal bir şekilde devam edecek ve total, e, bir de, e, hedefimizde dört nokta sekiz trilyon dolar seviyesi olmaya devam edecek. Ve şöyle Bitcoin tarafında işler güzel gidiyor. Bitcoin geldi yüz on iki binin üstüne çıktı ve tabii ki hafta sonu düşüşte burada yüz sekiz bin desteğini de kaybetti. yüz iki bine kadar Bitcoin'i tabir yerindeyse vurdular. İşte burada normal akış şuydu arkadaşlar. Şu kanal, evet bir düzeltme varsa bu kanal içerisinde aşağı yönlü süzülecekti ama buradan bir arkadaşlar şok yaşandı. Ve yüz on iki bin üstünde bizi burada yüz on altı bekliyor. İşte yüz on altı üzerindeki kalıcılıkta artık piyasada yeni önemli bir dönüş sinyal olacak ve zaten şöyle görüyoruz yüz on altıya geldi, burayı aşamadı. Burada tekrar arkadaşlar yüz on altının üzerine çıktıktan sonra piyasada toparlanma devam edecek önümüzdeki günlerde, önümüzdeki süreçte.
Ether, Ether'de de kayıp olmuştu. Ether üç bin üç yüz dolarlı seviyelere kadar indirildi. Nereden? dört binli seviyelerden. Ve Ether'e tabii günlükte bakıyoruz. Şöyle dört saatlikte biraz daha e, net görelim. Burada da görüldüğü gibi dört bin iki yüz dört bin üç yüz bandı direnç ve burada bu bandın üstüne çıktığımızda Ether tarafında da rahatlatmış olacağız ve yeniden beş bine doğru hareketlilik oluşacak. Destek olarak üç bin dokuz yüzü takip ediyoruz. İlk destek. Ondan sonraki destekte şöyle dört saatlik kapanış yapmadığı bölge, şöyle gelelim, üç bin yedi yüz otuzlu seviyeler. üç bin yedi yüz seviyeler önemli. Ana destek olarak Ether tarafında takip edilmeli. Şuradaki iğne işte o şok dalgası sonrası olmuştu. Ripple'da da geldik. Burada da iki elli sekiz var. İlk etapta iki elli sekiz üzerinde kalmalı. Hareketli ortalamanın üstünde tutunmaya çalışıyor. Ve burada da iki seksen seviyesi ilk takip edeceğimiz bölge. Diğer ana direnç bölgesi ise üç bölgesi. İşte burada üç bölgesinin üstüne çıkar ve şuradaki düşen trendi de aşarsak X R P tarafında da artık toparlanma devam edecek. Ana destek olarak da iki otuz ikiyi burada takip ediyoruz. Solana çok iyi direndi. O fırtınada, o kaotik ortamda Solana düşe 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 geldi yüz altmış sekiz dolara. Ve burada da yüz seksen altı üzerinde kaldıkça yolumuza devam edeceğiz. Tekrar bu kanalın içerisine girdikten sonra bu kanalın üst band bölgesi, yani şöyle şuralar ki hemen işaretliyorum. Orası da arkadaşlar iki yüz seksen beş dolar Solana tarafında hedef olacak. Solana'da destek olarak da arkadaşlar yüz yetmiş üç seviyesini takip ediyoruz. Ana destek olarak yüz seksen altı seviyesi ise diğer önemli destek bölgemiz. Dogecoin'de de sıfır yirmi bir üzerinde kalırsak iyi olacak. Burada da destek olarak arkadaşlar şöyle gelip daha önce burada bir dip yapmıştı. Bu yönüyle burayı aldım. Ee, önemli destek olarak sıfır on sekiz seksen beş bölgesi. Diğer desteğimiz sıfır yirmi altmış bir seviyesi şu bölge. Ee, sıfır yirmi birin üstünde kalırsak burada da güzel toparlanma tekrar devam edecek. S U I tarafında da burada da üç on dört seviyesi var. Burayı aşarsak toparlanacağız. Aşağıda da iki otuz ana desteğini takip ediyoruz. Ön-, önceki dip bölgesi. Ondan önce gelip şöyle dört saatlik kapanış hiç yapmadığı bölge iki kırk altı seviyesi önemli desteğimiz ve AVAX'da hemen bunu da anlatalım. yirmi kırk sekiz destek, yirmi altı altmış burada direnç. Hareketli ortalamayı yukarı aşarsak yeniden yirmi altı altmış seviyesi hedef olacak. ADA tarafında da desteğimiz sıfır altmış bir, direncimiz sıfır yetmiş beş seviyesi.
Genel ölçekte bir V şeklinde hepsinde toparlanma olduğunu görüyoruz. Render'da da desteğimiz iki elli beş seviyesi. Onun da altında hiç dört saatlik kapanış yapmadığı bölge, şöyle gelelim, şurası iki yirmi sekiz seviyesini takip ediyoruz. Evet, içeride Merkez Bankası'nın Ekim ayında faiz kararı var ama Eylül ayı enflasyonu yüksek geldi. Bu da borsada iştahı düşürdü çünkü merkezin şöyle iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli yıl sonuna kadar faiz indirim süreci bekleniyordu. Bu gelen enflasyon rakamı e, işleri karıştırdı ve Merkez Bankası pasla geçebilir korkusu oluştu. Ama bana göre pas geçmeyecek ve burada yüz bazda olsa sembolik bir indirim yapacak arkadaşlar. yüz yüz elli baz indirim yapabilir. Çünkü hiç indirim yapmasa bu sefer işler kötü mü gidiyor korkusu oluşur. Aynı zamanda işte bu Ekim ayının sonlarına doğru C H P kurultay davası var. Borsa burada bunu sindirmeye çalışıyor. Bu kurultay davası ertelenir ya da bir şekilde çözüme varırsa, ki daha önceki dönemlerde de gördük, borsa hızlı bir şekilde e, toparlanacak. E, ve tabii enflasyon da önemli, takip etmemiz gerekiyor. Evet, borsada şu trendi takip ediyorduk ve bu trend destek seviyesi on bin altı yüz altında kapanış oldu. Yarın bakacağız, eğer on bin altı yüz altında kalırsa tekrar on bin iki yüz ana desteğine kadar geri çekilebilir ve bu da işte borsayı düşünenler için veya elinde nakit olup portföyünü çeşitlendirmek isteyenler için önemli bir yer olacak arkadaşlar borsa tarafında. Direnç olarak da on bin dokuz yüz var önümüzde. Borsada çok böyle büyük değişimler olmadığı için sürekli tekrara düşüyoruz. Dolar bazında bu desteği kırdık. iki yüz elli dolar ana desteğini arkadaşlar burada takip ediyoruz. Belki böyle hafif altına iğne atabilir. Yani iki yüz kırk sekizli falan seviyelere de gelebilir. Ancak artık bu iki yüz elli dolar seviyesi borsa için ana destek işlevi görüyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı ihmal etmeyin ve yorumlarınızı bekliyorum. Onları tek tek okuyorum. Hoşça kalın.